Merhabalar, hoş geldiniz. Güzel enerjinizle benimle olduğunuz için çok ama çok teşekkürler ediyorum. Duygularınızı, kalbinizi, yüreğinizi şu an için bu noktada açtınız ve sizinle ilgili neler oluyor? Ben de hemen kartlarımın yanıtlarına bakıyor olacağım. Sizinle ilgili bu gelişmeler, özellikle yaşantınızda şu anda neler olup bittiğine dair. Hadi bakalım birlikte bu açılımın enerjisine şöyle daha iyi görebileceğiniz bir açıya ulaştırayım. Evet. Tamam. Evet. Şimdi bakalım sizin yaşantınızı ilişkiler kapsamında neler bekliyor? Evet, mezar kartı ve alyans bitmeye yakın, bitmek üzere olan, hatta bitiş enerjisini çoktan taşıdığınız, bir süredir yorulduğunuz, bırakmak isteyip zihnen ya da fiziken bırakamadığınız bazı duygularınızdan söz etmekte. Bu duygunuz özellikle atart kartı, yani sevgiyi verdiğiniz yer, diyelim seviyorum, istiyorum deyip ama geri çekilen bir partner durumunu gösterir. Ve bu partnerin aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin hislerine, duygularına baktığımızda bir tarafı kendisiyle zor, karar veremeyen, iradesiz birisi olarak gözüküyor. Diğer taraftan da tamamen %100 bir bitiş noktasında değil, fakat her ikinizin de içinde bu koşulu yeniden yaratmak, bu koşulun gerçek manada her ikinize nasıl iyi gelip gelmediğini göremediğiniz, hatta birçok zaman belki de fark etmediğiniz bazı yeni gelişmeler de onun hayatında oldu diyor. Çok cesaret edememesindeki nedenlerden bir tanesi kendisiyle ilgili ama iki tane de sizinle ilgili yaşadığı bir sorun var, bir problem var. İşin aslı bu problemi biraz fazlaca dert ediyor. Yani bir tanesi sizin bir davranışınız, yaklaşımınız, sizle ilgili böyle bir sıkıcı ya da inandırıcı olmadığını düşündüğünüz yerde eleştirdiğiniz bir konu olabilir. Bununla ilgili yaşadığı bir nevi kendine olan güven kaybı var. Yani hak etmiş de bazı şeyler söylemişsiniz. Şimdi bu insan çevresini, etrafını, kariyerini, hayatını, sevdiklerini şöyle bir küme altına almış. İkinizin ilişkisini de bakın burada bırakıyor. Yani seninle benim aramda diyor halledilmesi gereken, çözülmesi gereken konular olduğunu farkındayım. Fakat bu farklılığa rağmen de alyans kartı aranızda dış kişiler, dış insanlar, hani ilişkinizi yıpratıcı kişilerin olduğunu söylemekte. Kale kartı ise bir tarafı belki hani inanmayı istiyor ama diğer taraftan da mücadele edemeyeceğini düşündüğü bir konuda bir hayli kendisini karmaşık bir şekilde göstermeyi seçse de aslında şu anda diyor ki ne seni tamamen kaybetmek istiyorum ne de seni tamamen kazanabilecek durumda değilim. Çünkü fareler kartı onun hayatını sömüren, tüketen bir kötü alışkanlığı olabilir. Böyle bir şu kartınız çift kart geldi, o yüzden böyle yanıtlayacağım. Köpek kartı ve anahtar kartı iki tarafın birbiriyle karşılıklı olmasını istediği duygularını şu anda yaşatmamasındaki tek neden diyor. Aslında kendini düşünüyor ama kendinden daha çok sizi düşünmesini istediğiniz bir durum var. Haklı olduğunuz bir konu ama bir tane de sonuna kadar haksız olduğunuz bir şey varmış. Bu yüzden de tavır yapıyor. Yani bu tavırla, bu tepkiyle aslında size şu anda anlatmak istediği şey, burada birlikteliğimizle ilgili diyor bir konuya olacaksa ya da biz konuşup bir konuya bağlayabileceksek beraberliğimizi, seninle benim aramdaki o bizi dramatize eden, bizi acite eden, bizi kurban rolüne sokan bu ikimizin tarafındaki de insanların kötü enerjisinden kurtulmalıyız diyor. Bak zaten Afyon kartı hemen yanına gelerek diyor ki sevgiyle, duyguyla belki de çok bütünleşerek ikinizin arasında bazı istek ve niyetlerinize kabul görmesini istediğiniz bir konuya önce bir toslama, duvara çıkma, duvara çarpma gibi bir etki yaşayacak diyor. Bir silkelenecek. Ve sonrasında anahtar kartı diyor ki yani o kapılar açılacak, bekle, sabret. Sen görmek istediklerini, olmasını beklediklerini tekrardan düşün, taşın. Çünkü sen ne kadar üzüldüğünü, ne kadar olumsuz hissettiğini belki fark ediyorsun ama karşı tarafta bu farkındalıklarla ilgili öyle çok kendisini işin aslı hani böyle zarara sokacak ya da duygularını tamamen bırakacak şekilde yapmak istemiyor. Hatta duygusal anlamda kırılmayı kolay kabul edemeyen, siz gittiğinizden bir şekilde sonrasında takip eden ve peşinizde de olan birisi aslında bu diyor. Ve fareler kartı bu yıkılışın ya da bu hengamenin içinde ne kadar olumsuz gibi dursa da olaylar, siz de fark edebilirsiniz ki diyor, o aslında kendisine uzun zamandır belki de duyduğu en güzel sözleri ya da duyduğu en güzel duyguyu bakın sizle yaşamış. Hem ilişkiyi gelecek vadeden bir ilişkiye dönüştürmeye çalışmış, diğer taraftan uzun süreli hayatında olmanızı istediği durumlarda var. Fakat şu Turan kartı diyor ki egosu, duygusu, düşüncesi bunları engelliyor. Ama kendini daha fazla, daha farklı gösteremedikçe ya da size kendisini olduğu gibi yansıtıyor ama diyor ki aslında bu benim farklı bir şekilde kendimi göstermek istiyorum sana. Fakat elimde olmayan nedenler beni sana böyle kırıcı, yıkıcı, bağnaz, çekilmez, umursamaz birisi gibi gösteriyor. Bilmiyorum diyor bana neler oldu ama ilişkinizin bundan 1,5 ya da 4 ay öncesine kadarki sürecinde o ilişki ya da istek ya da duygularınızın mantığında bazı esintiler olmuş ona. Hani bir şeyler fısıldanmış, bazı olumsuz tavırlar içerisine girilmiş burada. Hani derseniz ki kendisini adapte edebildi mi? Yani evet tamam bunu düşünüyor, taşınıyor ama bir taraftan da diyor ki ben bu mantığıma yatmayan işleri, eylemleri aslında çoktandır bırakmıştım. Bir çevresindeki kişiyle zıt düşmüş. Bakın çok kolay geçim edemiyor. Yani işte örneğin alkol içiyor, çevresindeki insanlarla bağları kötüleşiyor iyice. Zararlı çevresi var, arkadaşları var ya da bu ona yatağından sonra gelen kartlara baktığımda ya da örneğin kumar alışkanlığı olabilir, dıştaki başka bir ilişkisi olabilir. Kurtulmak istediğiniz, baş başa kalmak istediğiniz zamanlarda ikinize engel olan, etken olan konular olabilir. Aranıza şehir ya da mesafe, yol farkı girmiş olabilir. Ya da aranıza bir dönem bir sessizlik, ayrılık süreci girmiş olabilir. Bu yüzden de bu taraftan kendisini sırf görünmek istediğinin dışında farklı yansıttığı için aslında mutsuz, keyifsiz bir partner görüyoruz burada. Ve kale kartı, bu oluşturulan kale aslında hem ikiniz için güvenli bir kale olması için iki tarafın birbirine karşı belki de o istemsizce gelişmiş kırılmalar var. Güvenemediğiniz bir konunuz var. Yani o da sizi kolay güvenemediğinizi, sorguda olduğunuzu düşünüyor. Hisse kartı ise hani cilveleşme, biraz daha pozitif alana geçmek, biraz daha böyle şahlanmak, biraz daha adımlar atmak, biraz daha keyifli olabilmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var diyor. Çünkü hemen üstünde Tagral'la bulutlar kartı denk geliyor. Tagral biraz narsist bir kişidir. Yani sizi manipüle eden, ruhunuzu sıkıştıran, yani bu Tagral'ın karakteri şudur. İşte bir yerden sonrasında yarı yolda bırakabilir. Çünkü bir şeyler istediği gibi gitmediğini düşündüğünde bazı şeylerin yola girmesi için blöf yapan bir karakterdir. Diğer taraftan da Turan kartı vardı. Bu kişi çevresinde, itibarında insanları düşünürken, sizinle birlikte beraber olma noktasına ilerlerken duygusal anlamda kendisini geri çekmeyi, kapalı bir kutuya dönmeyi, bazen bitirmek isteyip yol almak isteyip bir türlü bir adım atamamayı hissettikçe Onun içindeki duygusu, duygusal enerjisi aslında zayıflıyor ve kendisine de kızıyor burada. Abanoz kartının sembolünü Turan kartının altında görürsünüz. Giderek karamsarlıktan aydınlığa çıkabileceğin bir ruh, bir güç, bir enerji, bir rehberlik söz konusu olacak diyor. Çünkü Selena'nın da altındaki kartımızın yine ambleminde her iki kartımızda yine burada Abanoz kartımızın sembolünü görürüz. Bunun anlamı da şudur. Selena ve Abanoz aslında şu şekilde açılımımızda bu şekilde yan yana olmalı. Bunlar onun hissiyatını, hayatını, insanlarla olaylarında bu tavırları sürekli yaptığını söylüyor. O yüzden iş ilişkisi, kariyer ilişkisi ya da sevgi ilişkisi konusunda hem sizin hem onun hayat deneyimlerinizle ilgili değişmeye ihtiyacınız var. Bakın ondan sonra evlilik, para konularınızla ilgili şu üç kart öylelikle yan yana gelecektir. Tabii ki o zaman derviş kartı, yani duaların kabul oluşu ve işlerin yoluna girip sevginin ve duygunun düzelmesi öyle söz konusu olacak diyor. Yine dastar kartıyla sahı sizi böyle yan yana getirmem lazım normalde. Onun da gelmesi için bazı konuları fark edeceksiniz diyor. Öyle bir ışık gibi düşünün. Yani bir anda her şeyi fark etmenizi sağlayacak, yolunuzu aydınlatan bir ışık gelecek size. Ve bir şeyleri kaybetme yolunda olduğunuzu fark edeceksiniz. Ve hayatınızı geri kazanmak için işte bulutlar kartı o zaman devreye girecek. Bulutlarınızın aydınlanmasını sağlayacak. Bu afyon kartı sıkıntı, kötü alışkanlıklar, kötü bağlılıklar, vazgeçememeler, zorlamalar, bitişler, gözyaşları, bununla beraber her şeyin aksi yöne gitmesi gibi işlerinizin işte o noktadan sonra düzelebileceğini söylüyor. İşte o zaman onu dengeleyecek olan diyor. Bakın, onu dengeleyecek olan işte burada Hesse kartı geliyor. Mezar kartı da o zaman şunu söyler size, der ki tamam bazı sorunlar var, yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor ama kale kartı da var. Yani görünmez bir kaleniz var, yıkıyorsunuz bazen, bazen de gereksiz bir ısrarla tutunuştasınız. Karşı taraf ise bu ikisinin arasında denge kuramadığınızı fark edip kendisini geri çekmeye başladı diyor yatağın kartı. Ve anahtar kartı tüm bu kilitlerin açılması için bazı iç yardımlaşmalar olabilir. Köpek kartı bir dost elinin uzanacağını ya da ilahi bir yardım alacağınızı, sevgi ve sadakat konusunda düzelmeler, toparlanmalar olacağını gösteren de bir karttır. İşte o zaman şu kartımız, yani Turan kartı, Çevredeki sözleri umursamayacak, ilişkinizi daha çok umursayan, ilişkinizi daha çok önce tutan, hatta şu abanozu da buraya koyduğumuzda diyor ki dostluk ya da sevgililik ya da arkadaşlık ya da platoniklik ya da karı koca ilişkisi ya da işte partner, aklınızdaki kişi, ayrıldığınız kişi, bu her kimse. Bu insanın hayatının aslında şu anda yeniden yazıldığı, çok önemli kararlar almaya başladığını söylüyor. Bu insan hayatında çok önemli bir karar almak üzere, bu sizle ya da bir başkasıyla ilgili olabilir. Bu alacağı karardan sonra ikinizi bekleyen yeni ve farklı ya da ayrı ayrı süreçler olacak diyor derviş kartı. Tabii ki o süreçte bakarsak tagralı sahla yan yana getirdiğimizde bir sorunun çözüme kavuşması için bir bedel ödeniyor diyor. O bedeller ödendikten sonra bakın çok önemli bir değişme yolu gelecek diyor. O değişme yolu onun belki onda beğenmediğiniz, belki onun sizde beğenmediği bir şeyler. Bunlar tekrardan o zaman şöyle ki yatağınla mezar alt alta geliyor. Bir bitiş, bir sonlanış, bir yakınının kaybı ya da bir rahatsızlığı ya da bir problemi. Bunlarla ilgili aldığı bazı sorumluluklar var diyor. Ve şu anda bunları bile belki onun ağzından cımbızla duyarsınız ya da iletişiminiz yoksa bunları size anlatamadığı için de iyice içine dönük bir dönemden geçiyor. Belki de bu kişinin kendi sağlık problemi. Bakın alyans kartı o zaman sona geldiğinde şunu söyler. Anahtarın hemen altına geliyor. Ruh ve element kartlarının altına geldiğinde diyor ki ruhani anlamda mezar taşı kartı. Şimdi nedir? Bu ilişkinin üzerinde diğer partnerde, kadında ya da adamda, erilin ya da dişilin, artık o enerji hangisinde yüksekse orada görmesi gereken bazı sırlar var diyor. Yani bu üzerinizde kurulmuş küçük bir entrika ve oyun var. Bunu fark etmeye başladığınızda bu sonlanışı, bu olumsuz durumu tersine çevirebileceksiniz. Bir çıkış kapısı, bir umutlanma, bir hayalin gerçekleşmesi, dileklerin olması yönde giderken o sorunlar çözüme kavuşacak. Farklı yöntemlerle kavuşacak diyor. Bakın derviş kartı ve bulutlar bu sırada yan yana geldiğinde o zaman diyor ki açılımınızda zaten anahtar sonunda bunun. Yani hemen öncelik bir kapıyı hani anahtarla açıp girersiniz ya, hayır, sizin kapınız açıl susam açıl kapısı, öyle düşünün. Mezar kartı bir ilişkinin bitişten tekrar canlanması ya da bittiği noktanın altındaki sırları gördükten sonra uyanıp bilinç farkını değiştirip bu yol üzerinde hayatınızla ilgili farklı hezeyanlar, değişimler, Toparlanmalar ve yeni yöntemler arasına gireceksiniz diyor. Kadersel bir çizgi kuracaksınız. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, hayatınızda görmek istediğiniz o mahrem duygularınızın ya da mahremiyetinizle ilgili soğuklukların, mesafelerin, isteksizliklerin de ondan sonra biteceğini söylüyor. Evet, çünkü Atart kartı aslında evlenilesi bir kadındır. Fakat Afyon kartı bazı sıkıntılar yaşar. Dileği muradı gözünde kalır. At murattır, dilektir, niyetlere ulaşmadır. Bu yola giderken fareler kartı bazı kayıplar yaşadı diyor. Bazı olumsuzluklar yaşadığı falın sahibi ama o endişelerini hala bir kenara bırakmakta ve bu gerçekleri görmekte gerçek bakış açısıyla bakamadığı için bunları yapmakta başarılı olamadı diyor. Ve bilerek, isteyerek olmasa da o elinde olmadan aklınızdaki kişinin de şu anki girdabı öylece girdaptayız diyor. Bıraktım, öylece kalsın diyor. İlahi destekler, mucizeler, sihirli değnek etkisi artık her neyse bunlarla ancak bizim hayat yolumuz belki de doğrulacak diyor. Ve köpek kartı çok sadakatli kalmak istiyor. Aslında sadakat de istiyor bu konuda. Yine de Turan kartı bu sadakatin, sevginin karşılıklı büyüdüğü bir süreç geçti. Fakat yersiz bazı sorunlar, problemler, sizi birebir ilgilendirmeyen bazı problemler karşılıklı oluştu diyor ve sağ kartı sevdikçe sevgisini alabileceğiniz, sahip çıkabileceğiniz duyguların aslında altında, mantığında diyor, anahtar kartını gösteriyor. Bu mantık kaybolduysa diyor, buna bir şey sebep oldu. Yani o olan sebepler altında aslında çok kaçmayı istiyor ama aşk dediğiniz zaman da aşktan da böyle bir o sebepleri görmezden gelinebilecek durumda olanları üzerinize adeta çöreklenmiş bir konunun baskısı, bir dış konu faktör. Bu insan olabilir, üçüncü kişi olabilir, işi, parası ve sorunları olabilir. Bunların genel anlamda hepsini aynı anda yaşıyor olabilir dedi kartlar. Ama bunları da tabii ki düzenlemek istediğinizde tabii ki bu hayırlı sonlara, sonuçlara gelmek için de biraz daha mantığınızı, biraz daha deneyimlerinizi, biraz daha kendinizle ilgili sorunları açıklamaya çalışın. Yani ona söyleyecekleriniz şu anda adım atacağınız yaklaşımları değil de daha çok içe dönüp ben ne yapabilirim? İçteki enerjimi nasıl yükseltebilirim? Dua olabilir, meditasyon olabilir, mantralar olabilir, yantralar olabilir. İşte nedir? Pozitif düşünce frekansına geçip o halinizde bekleyebilirsiniz. Ama bir şeyleri çabalarken fark etmeniz gereken şey şu ki burada çok büyük bir karar alınıyor. Yani öyle böyle değil. Evet, kale kartı da var.
Yani mezardan sonrası kale. Bitişten sonra ya beraberlik çok güçlenecek diyor. O bitti gibi durduğunuz ilerlemiyor. Örneğin evliliğe çıkmıyor işte ya da birleşilemiyor, bir araya gelinemiyor. Bir türlü işte aklınızdan çıkartamıyorsunuz. O da sizi çıkartamıyor zaten. Burada güçlü bir istek, duygu durumu var. Bitmiş olan bir his değil. Sevgi ve mantığı var fakat aradaki problemler ve sorunların, bu problemlerin ve sorunların çözülmesi yolunda biraz zamanı ve akışa bırakmanız gerekecek ama durum olarak öyle gözükeceksiniz. Aslında alt tarafta, zemininde ise tam tersi çok güçlü bir çaba göstereceksiniz diyor. Yani o öyle sanacak ama arka planda bazı şifalanmalar, çünkü derviş kartı hem şifayı söyler hem iyileşmek ve yenilemek istediğin, örneğin bu ilişki bitsin ve kalbindeki kişiye kavuşmak istiyorsun diyelim. İşte o zaman o olabilir diyor. Ya da sen evlisin, o evli, aradaki işte sorunlar kalkabilir, o şekilde birbirinize bir araya gelebilirsiniz diyor. Çünkü anahtar kartı da tam ortada ya. Ya da geride bırakmıştınız sevgilinizi, bir şekilde o ya da siz bir araya gelmeniz için işte bazı bu anahtarı bulana kadarki süreçte kilitleri fark edeceksiniz diyor. Yani işte örneğin üzerinizde sır mı var, büyü mü var, blokaj mı var, üçüncü kişi mi var, etkileyen insanlar mı var? Bunun asıl temel sorununu gördükten sonra bakın yatağın kartının hemen altına bitişlerin arkasındaki anahtarları görmen, neden kaybettiğinizi, neden olmadığını, neden ilerleyemediğini gördükten sonra hızlı bir şekilde kara bulutlar dağılacak ve bu bulutların güzel enerjisini fark edebiliyor olacaksın diyor. Ya da platoniksin, işte ondan yanıt gelmiyor. İşte bu şekilde o kararı göreceksin diyor. Bir sır perdesi kalkacak, aralanacak ve bazı gelişmeleri çok hızlı bir şekilde karşılıklı olarak fark edeceksin. Yani bu neden olmadı, neden olmuyor dediğin her şey aslında senin de hayat hikayeni çok derinden ilgilendiriyor diyor. Unutamadığın bazı olumsuz olayların bugünkü izleri de hayatında var. Ve Afyon kartının stresli bir süreç ama arkasında sağ kartı bir iyileşme, bir ruhani duyguyu da beraberinde iyileşeceksiniz diyor. Örneğin birinizin blokajı vardır, birinizin duygusal kırgınlığı. İşte diyelim bunlar temizlendi ya da toparlandı. Ondan sonraki süreç akış içerisinde olacaklar, kendiliğinden gelişecek diyor. Tabii ki derviş kartını bu açılımda beğendim. Çünkü derviş kartına kadarki gelen süreçte hep o zikzaklı süreci, o engebeli süreci, sırtınıza yük olmuş, içinize dert olmuş, çözüm üretemediğiniz, içinizden anlatamadığınız, anlatsanız anlaşamayacağınızı düşünüp, yargılanacağınızı, yadırganacağınızı düşünüp içinizde tuttuğunuz bir duygu da var ki diyor. İşte bu duygular aslında sandığınız kadar kilitli kapılar arkasında kalmayacak, çözümlenecek. Bir de bir sırrınız bakın ortaya çıkabilir. Ya onun ya sizin bir sır ortaya çıkabilir diyor. Ve o konu hani bir silkelenişten sonra ortaya gelecek ve çözümlenecek konular olacak. Sonrasında mantığımızı, duygularımızı, hayata dair olan enerjinizi tekrardan kuvvetlendirmenizi, güçlendirmenizi sağlıyor olacak. Şimdi birer birer açıldığımız, kalbimize doğru baktığımızda iki tarafın birbirine tamamen açılma hissiyatı var. Konuşmak, anlatmak istedikleri var. Fakat durumu stabilize edemediğinizi gösteren koşullar burada karşı tarafın zihninde böylesi: şu anda durgunum, şu anda ya da mutsuzum. Bazı problemlerim arka planda ama seninle ilgili düşündüğümde bazı olumsuz hisler var. Lakin kalbimdeki sevgi sana karşı buna rağmen değişmiyor diyor. Tabii ki herkese göre bu farklı olacaktır. Bu kolektife ait bir açılım. Kolektife armağan olsun. Aldık, kabul ettik güzellikleri. Ve size ait bakımınızda tabii ki çok daha derinlemesine sırları, olumsuz olayları ya da olumlu olacak gelişmelerinizi çok daha detaylı bir şekilde yorumluyoruz biliyorsunuz. Tabii ki bu da bol nokta atışlı, bu da detaylı bir yorum olsa da sizin hayat hikayenizin nasıl gelişeceğini ve sizin hayatınıza nasıl bunların etki edip ya da biraz önceki bahsettiğim negatif etkiler varsa nasıl sonlanıp çözümlenip bu yolların aydınlanacağını göstermek için tabii ki zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ve size özel bakım talebinizi yaptıktan sonrasında aynı gün içinde yorumunuz size iletiliyor ve bununla beraber yine kartlarınızın gösterdiği üzere bir araya gelecek miyiz? Birliktelik ya da gelecekle üzerinde bizim için hayırlı mı gibi noktalarda şimdi kadersel çok fazla bağınız var. Hem karmik hem de kadersel bağınız var. O yüzden bunların çözümlenmesi size bu ilişki neyi anlatıyor? Bu ilişkide neyi fark etmelisiniz? Hayat yolunuzda sizin için hayırlı mı değil mi? İşte bunların yanıtlarını bu açılımda vermeye çalıştık. Hayırlı olan kısımlarıyla ilgili gelişmeler var. Fakat onları engelleyen ve önleyen bazı dış enerjiler var. Sizin ilişkinizi veya sizi bu noktada mutluluğa götürmeyi engelliyor dedi yorumumuzun özeti. Tüm bunların çözümleri için de bahsettiğim gibi benimle iletişime geçebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Videonun bu kısmına kadar benimle birlikte geldiğiniz için, beraber yorumumuzu tamamladığımız için ayrıca teşekkürlerimi iletirken kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Lütfen videoları beğenerek izleyin ki o hareket enerjisini yaptığınızda buradaki olumlu güzel gelişmeler hayatınıza yansıyor olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. En güzele emanet olun. Hoşça kalın.